Ben Mahuriye Yıldız. 1972'de geldik. Evlilik dolayısıyla geldim. Tabii zorluklar çektik. Yani o zamanlar İngilizce bilmiyorduk. Yani güzel günlerimiz geçti. Komik günlerimiz geçti. O zamanlar çok iş fazla vardı. Çalıştık. İki çocuğum oldu. İkisi de oğlan çocuğu. Onlar okula gitti. Onlar hayatını kurtardı. İkisi de evli. Eşimle ben şimdi bu evde duruyoruz. Bahçemiz var. Bahçeye çıkıyoruz. Yeşilliklerle uğraşıyoruz. Onlardan bir haz duyuyoruz. Severek ekiyorum. Severek bakıyorum. Bahçede herhangi bir fazla bir şey olursa dost ve arkadaşlarımıza veriyoruz. Ondan sonra derneklerimiz var. Gezilere gidiyoruz. Geziyoruz her tarafa. Güzel yani yaşantımız var Allah'a şükür. Türkiye'ye gidiyoruz her sene, 2 senede bir, her sene. Eskisi gibi değil, 10 senede bir değil. Artık çok daha bir iletişim hızlı, her şeyde olduğu gibi. Yani bu hayatımızdan memnunuz. Dost ve arkadaşlarımız da bizler gibi olgun insanlar. Herkesle dernekte buluşuyoruz. Haberler alıyoruz onlardan. İyi haberlerini. Beraber kahveler, çaylar içiyoruz. Zamanlar geçiriyoruz. Böyle güzel düzenli bir hayatımız var. Türkiye'yi de seviyoruz. Ondan sonra oraları da özlüyoruz. Onun için yani şimdi ikisinden de mutluyuz. Hem Türkiye'ye gitmekten mutluyuz, hem buradaki hayatımızdan mutluyuz. Böyle bir zamanımız oluyor. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.